Tribin olurum, düşünür düşünür sıkıntıya girersin. Kafama da takmam, yüzüne de bakmam, anca gidersin. Hayatım.
Sabah kahvaltı mavaltı, okul vakti geldi çattı. Annem zorla kaldırdı. Beş dakika daha uyusam ne olacaktı? Okula gitmeyeceğim, okula gitmeyeceğim bugün hoca.
Of başım ah başım dönüyor sanki, senden uzak kalınca neler olmuyor ki?
Tansiyonum çıkıyor, ateşim yükseliyor, şekerim.
Kış cinler kış kış, yallah cinler yallah. Cin çık cin çık cin çık, kış kış cinler kış kış. Yallah cinler yallah. Cin çık cin çık cin çık, kış kış cinler kış kış.
Feyzo! Aşağı in oğlum! Ananın bir tanesi, gözümün nuru! İn aşağı kurban olam yavrum!
Kıyıdan, kenardan, minareden düş de gel, başlığı da ben.
Merhaba, ben Jale.
Jale de jale, üf ne jale. Bu alemde tek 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 bir tane. Vurdukça vurdu kadehin dibine dibine. Kolumdan çekti zorla beni piste. O salladı ben sallandım, sağa sola baktım. Jale'ye uydum.
Burası Iğdır'ın meşhur bir köyü Kulüke.
Ben seni severim, sana yemin ederim. Ben seni severim, sana yemin ederim. Ben, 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 ben seni severim, sana yemin ederim. Sen beni sattın, ellere gittin. Ben, ben, ben seni severim, sana yemin ederim. Sen beni sattın, ellere gittin.
Sana bir şey olmasın, o gülen yüzün hiç solmasın. Bu sana belki son yazım, ölürüm, biterim. Özledin mi? Ayıp sorması, acısın canım, zaten oradasın düşün.
Uçan oy ben tuysam oy, ben oy. Ben tuysam oy.
Kız sen nerelisin?
Bağcılar.
Bağcıların kızları taş, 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 ta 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 taş, taş ta taş, taş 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 taş. Altanın manitası yok.
Severek ayrıldık ona yanıyorum. Kokun burcu burcu ben evde yaz.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam ooo bıyıklı reis hoş geldin.
Hoş bulduk. Benzin kaç para?
Dört kurşun.
Tamam. Hepsini aldım.
Tamam. Ee, bitirdik bitirdik bugün de bitirdik.
Allah the Almighty, Allahu Allah, protect me and guide me. Allah.
Box alabilir miyim? Buyurun. Ne kadar kardeş? on bin T L. Senetle ödeyeceğim kardeş, olur mu?
Senetten sepetten anlamam ben. Nasıl nasıl öderiz, nasıl nasıl öderiz? Merak etme çözeriz, merak etme çözeriz. <laughs>
Anne bir gireyim şu misafir odasına ya. Sekiz senedir mühürlü be. Anne! Tarhanan olayım, kurut beni al içeri.
Kahrol düşman. Al sana bombe. Rap müzik.
Bırakıp gitme bir yere, gidersen unutursun. Dilerim öyle olmaz.
Kahrol düşman. Al sana bombe. Rap müzik.
Olamazsın. Yok. Allah özel harekatçıların yar ve yardımcısı olsun. Amin. Vatan uğruna can alıp can verenlerin şerefine. Atış serbest.
Lan Mustafa gelen var. Beni unuttun.
Allah. Ağır ol Yusuf abi, Sakar Şakir geliyor.
Şimdi hapı yuttuk işte. Allah hepimize kazasız belasız yolculuklar nasip etsin.
Hadi sak.
Fatma yeni gelin gibi oyna. İki çocuklu. Dört çocuklu. Boşanmış.
Şiki şiki baba.
Şiki baba.
Aynı aynı yaba.
Aynı aynı yaba.
Melek duni.
Melek melek duni.
Yarı fakir yaba.
Yarı fakir yaba.
Oh, oh. Kızım seni Engin'e vereyim mi? Kızım seni Engin'e vereyim mi?
Ee, isterim tabii. İsterim babacığım.
Bir kar yağar ince ince, bir kar yağar ince ince, komandonun hali nice, komandonun hali nice. Bir operasyon var bu gece, bir operasyon.
Bura Diyarbakır Paris'e vermem tırşık varsa. Hamburger yemem nane tenure Pefke bilure hatta tenure Hatiya nuri Diyarbakır Paris.
Ustam, hayallerimiz vardı bizim. Yarınlarımız vardı. Umutlarımız vardı. Bambaşka sevdim ustam onu ben. Bambaşka sevdim. Aa şuramda sevdim ustam. Şuramda sevdim.
Ne oldu? Tatlı asıca ne var? Ne var? Ne var?
Acıktım. Acıktım.
Bok yersin. Bu saatte acıkılır mı?
Acıktım da yemek
Heh. Ben nerede okudum?
Nerede okudun?
Endüstri meslek.
Gönül bağım, aşk çiçeğim, uğur böceğim.
Gönül bağım, aşk çiçeğim, uğur böceğim.
Sana güller, menevşeler, morlar saçayım.
Sınıfta kendini gerizekalı gibi hisseden varsa ayağa kalksın.
Hmm. Bir tek sen mi kendini gerizekalı gibi hissediyorsun?
Yok be hocam, bir tek siz ayaktasınız diye içim el vermedi.
Kınayı yakmışlar geline, hazırlanmış gidiyor evine. Başında al yazması var.
Burası Iğdır'ın meşhur bir köyü Kulüken. Ben seni severim, sana yemin ederim. Ben seni severim, sana yemin ederim. Ben, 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 ben seni severim, sana yemin ederim. Sen beni sattın eller.
Gençlik başımda duman, ilk aşkım ilk heyecan. Gençlik başımda duman, ilk aşkım ilk heyecan.
Kovaladıkça kaçan ateş böceğim misin?
Kovaladıkça.
Bacanak ben işte Doblo'yu aldım benim. Yine mangala gidiyoruz Doblo'yla. Mangal yerinde iki üç kişi çıktı. Dede.